Hayat bazen en sıradan başlangıçlardan en parlak yıldızları doğurur. Hakan Aydın, sahne adıyla Blok üç olarak bilinen genç rapçi. Tam da bu tür bir hikayenin kahramanı. on beş Ağustos iki bin ikide Kocaeli'nin Gebze ilçesinde mütevazı bir ailede dünyaya geldi. Gebze, sanayi ve işçi kültürüyle yoğrulmuş bir yer. Sokakları, blokları, mahalleleri gençlerin hayallerini şekillendirirken aynı zamanda zorluklarla dolu bir sınav alanı. Hakan'ın ailesi tipik bir işçi ailesiydi. Babası muhtemelen fabrikalarda çalışırken annesi evi çekip çeviriyordu. Aileden gelen bir zenginlik yoktu. Lüks arabalar, hazır fırsatlar veya bağlantılar yerine günlük mücadeleler ve basit bir yaşam vardı. Ama Hakan'ın içinde müzik tutkusu gibi bir ateş yanıyordu ki bu ateş azim ve inançla beslenerek onu bugünlere taşıdı. Çocukluğu sokak oyunları ve rap müzik dinleyerek geçti. Küçük yaşlardan beri hip hop'un ritmine kapılmıştı. Ceza, Sagopa Kajmer gibi Türk rap'in öncülerini dinlerken kendi sözlerini karalamaya başladı. Gebze'nin bloklarında büyümek ona Blok üç sahne adını ilham etti. Blok kelimesi mahalle kültürünü, beton duvarlar arasındaki hayalleri simgeliyordu. Üç rakamı ise belki de bir şans sayısı, belki de üçüncü bloğun anısı. Kesin bir açıklama yapmasa da bu isim onun köklerine bir selam niteliğinde. Ancak hayat kolay değildi. Okul yıllarında arkadaşları oyun oynarken o müzik hayalleri kuruyordu. Ailesi elbette ki destekleyiciydi ama gerçekler ağır basıyordu. Müzik riskli bir yoldu. Ülkede milyonlarca insan var, sen mi yapacaksın diye soranlar çoktu. Komşular, akrabalar, hatta belki kendi iç sesi. Ama Hakan inancını kaybetmedi. O, azmin ne demek olduğunu erken öğrendi. Çünkü ailesinin mücadelesini görerek büyümüştü. Babasının uzun mesaileri, annesinin fedakarlıkları ona başarı hazır verilmez, kazanılır dersini verdi. Lise yıllarında pandemi dönemi vurdu. iki bin yirminci yıllar birçok genç için karanlık bir dönemdi. Ama Hakan için bir dönüm noktası. Okullar kapalı, işler sınırlı. O bir kafede garsonluk yaparak ailesine destek olmaya başladı. Tabak taşımak, sipariş almak, müşterilere gülümsemek, bunlar sıradan bir genç için sıradan işlerdi. Ama Hakan boş zamanlarında telefonuna sözler kaydediyordu. Kafedeki molalarda beatler arıyordu. SoundCloud ve YouTube onun ilk stüdyosu oldu. Müzik benim kaçışım diye düşünüyordu belki de. O dönemde birçok genç gibi o da umutsuzlukla boğuşuyordu. Gelecek belirsiz, fırsatlar sınırlı. Aileden gelen servet olmayınca her adım bir savaş. Ama inanç işte burada devreye giriyordu. Ya olacak ya olacak diyordu. İkinci bir yol hiç düşünmüyordu. Hakan ben yapacağım diyordu içinden. Arkadaşları vazgeçirken o ısrar etti. İlk şarkılarını ev yapımı kayıtlarla paylaştı. Geri bildirimler geldi, eleştiriler yağdı ama o durmadı. Azim onun kalkanıydı. Her ret, her zorluk ateşini büyüttü. Bu dönem Hakan'ın karakterini şekillendirdi. Müzik endüstrisi, özellikle rap sahnesi rekabetçi ve acımasız.
Zengin ailelerden gelenler stüdyo kiralarını kolay öderken Hakan gibi gençler her şeyi sıfırdan kuruyordu. Ama o inancını kaybetmedi. Dini inancı da belki bir rol oynuyordu. Röportajlarında ailesine ve destek olan herkese teşekkür ederken bir üst gücün rehberliğine işaret ediyordu. Gebze'nin sokakları ona liriklerinde kullanacağı temaları verdi. Mahalle hayatı, aşk acıları, mücadeleler, şarkıları duygusal ve sert, drill beatler üzerine dökülen samimi sözler. Mahalle single'ı iki bin yirmide ilk adımıydı. Basit ama içten. Kimse büyük bir patlama beklemiyordu ama Hakan biliyordu. Azim varsa başarı kaçınılmaz. Bu bölümde onun hikayesi bize şunu hatırlatıyor. Aileden zenginlik yoksa içteki ateş ve inanç yeter. Hakan Aydın sıradan bir gençten Blok üçe dönüşürken milyonlara ilham oldu. Çünkü o vazgeçmedi. Üstelik karakter anlamında insanlara güven veren bir duruşu vardı. Hayranları onu delikanlı, mert bir çocuk olarak tanımlıyordu. Samimiyeti ve dürüstlüğüyle de hayranlarının gönüllerinde taht kurdu. Üstelik bu genç yaşında. Bu güven verici duruş zorluklar karşısında sakin kalması ve sözünü tutmasıyla pekişiyordu. Kariyer yolculuğu her başarılı insanın en ilham verici kısmı. Hakan Aydın için de öyleydi. iki bin yirmi bir onun profesyonel başlangıcıydı. Wow single'ı ile sahneye çıktı. Mundo Music'le anlaşma imzaladı. Bu küçük bir adım gibi görünse de azmin meyvesiydi. Kafedeki garsonluk devam ediyordu ama geceleri stüdyoda geçiriyordu. Yallah, okey okey gibi şarkılar geldi peşi sıra. Bunlar viral olmadı belki ama temel attı. Eleştirmenler yeni bir ses diyordu. Hayranlar yavaş yavaş birikiyordu. Ama gerçek çıkış iki bin yirmi ikide Vur ile geldi. Şarkı YouTube'da milyonlarca izlenme aldı. TikTok'ta trend oldu. Sokak dili, sert beatler Z kuşağının kalbine dokundu. Hakan artık Blok üçtü. Gebze'nin bloklarından Türkiye'nin listelerine sıçramıştı. Bu yükseliş kolay mıydı? Hayır. Müzik endüstrisi bağlantılar ve para gerektiriyordu. Hakan'ın ailesi zengin değildi. Her klip, her promo kendi emeğiyle finanse edildi. Röportajlarında anlatıyor. Başta kimse inanmadı. Kafede çalışırken müzik mi, güldürme bizi diyorlardı. Ama o inancını korudu. Her sabah kalkıp söz yazdı. Her ret mektubunu motivasyona çevirdi. iki bin yirmi üç patlama yılıydı. Affetmem çıktı. YouTube'da altmış milyon, Spotify'da yüz milyon dinlenme, rekorlar kırıldı. Şarkı duygusal lirikleriyle gençleri yakaladı. Aşk, ihanet, intikam temaları. Ardından Bay Bay, Yaptıracağız Tırnaklarını, Aklına Ben Geleceğim geldi. Her biri milyonlarca stream. Blok üç artık fenomen. Konserler kapalı gişe, sosyal medya milyonlarca takipçi. En büyük zafer iki bin yirmi üç Pantene Altın Kelebek Ödülleri'nde en iyi rapçi ödülü.
Sahneye çıktığında konuşması milyonlara ilham. Ülkede milyonlarca insan var, sen mi yapacaksın falan dediler. Vallahi ben yaptım. Buradan anneme, babama ve bana en başından beri destek olan herkese teşekkür ederim. Babalar sözünü tutar. Bu sözler azmin manifestosu. O ödül sadece bir kupa değildi. Yılların emeğinin kanıtı. Hakan, garsonluktan milyonlara uzanmıştı. Üstelik daha yirmi bir yaşındaydı. Elindeki tek şey ise azmi ve inancıydı. iki bin yirmi dörtte uluslararası adım Stefflon Don ile Habibi. Albümler Obsesif ve iki bin yirmi beşte Virtuous. Şarkıları gibi Esciva, Laf, güzel ve iddialı. Her biri kişisel mücadelelerden doğdu. Şimdi ilk başladığı noktadaki Hakan'la şu anki Hakan'ın arasındaki farkı bir düşünelim. O zamanlar Gebze'de mütevazi bir evde yaşayan, kafede garsonluk yaparak ayda belki birkaç bin lira kazanan bir gençten en lüks yerlerde yaşayan, istediği arabaya sahip olabilen, hatta helikopterle seyahat eden biri haline geldi. Spotify'da, YouTube'da zirveye ulaştı. Her yerde onun şarkıları çaldı. Milyonlarca insana konserler verdi ve vermeye de devam ediyor. Şu anda kazancını tahmin etmek bile zor. Sadece Spotify ve YouTube'daki milyonlarca dinlenmeden bile tahmini geliri milyon dolarlara ulaşmış olabilir. Konserleri Londra'da bile kapalı gişe. iki bin yirmi beşte uluslararası sahnelerde sahne alıyor. Popülerliği o kadar yüksek ki X'te hayranlar Blok üç Mozart'ı geçti diye espri yapıyor. Bu çarpıcı değişim azmin gücü. Garson Hakan'dan milyonların idolü Blok üçe. Peki bu şans eseri mi oldu? Onun Blok üç olması gerekiyordu ve bir anda buraya mı geldi? Tabii ki hayır. Eğer inancı ve azmi olmasaydı hala garsonluk yapmaya veya farklı işlerde çalışmaya devam edecekti. Günümüzde popüler olan insanları o kadar farklı ve ulaşılamaz bir noktada görüyoruz ki bir zamanlar onların da sıradan hayatları olduğunu unutuyoruz. Sanki en başından beri bizim tanıdığımız haliyle var olmuş gibi ulaşılamaz bir noktadan bakıyoruz. Bu hikayenin, hatta bu kanalın amacı tam da bu. İçimizdeki gücü fark etmemizi sağlamak. Evet, bu artık çok klişe bir söz ama anlattıklarımın hepsi gerçek. Senin de inancın olduğu sürece çok farklı noktalara gelebileceğinin bir kanıtı. Sana çizilen hayatı yaşamak zorunda değilsin. Nasıl bir hayat seni mutlu eder bunu düşünüp inancını kaybetmeden bu yolda yürümelisin. Peki sen kendi hayallerin için çaba göstermeye hazır mısın? Önüne çıkan engeller karşısında daima inancını koruyabilecek misin? Çünkü yol düz değil. iki bin yirmi beşte hakkında soruşturma açıldı. Kasten yaralama, tehdit iddiaları ortaya saçıldı. Bir organizatör konser iptali sonrası şikayet etti.
Medya, şarkıcı mı mafya mı dedi. Ama Blok üç müzikle yanıt verdi. Yeni single'lar çıkardı, konserlere devam etti. Bu zorluklar azmini test etti. İnancı onu ayakta tuttu. Röportajlarda başarıyı kişilikle korumak gerek diyor. Karakteri güven veren duruşu burada da belli. Hayranları onu mert ve delikanlı buluyor, tırnaklarıyla kazıyarak geldiği bu zirvede sadece başarılarıyla anılmak istiyor. Yani başardıktan sonra da zorluklar gelecek ama inanç varsa yükseliş kaçınılmaz. Bugün iki bin yirmi beşin sonbaharında Blok üç yani Hakan Aydın zirvesinde parlamaya devam ediyor. Virtüöz albümüyle uluslararası sahneleri fethediyor. Londra ve Avrupa konserleri kapalı gişe, Spotify ve YouTube'da rekor streamlerle milyonlarca hayranı peşinde. iki bin yirmi beşteki soruşturma bulutları dağılmış görünüyor. Dava devam etse de sanatçı yeni single'larla ve sosyal medyada mert duruşuyla yanıt vererek yoluna devam ediyor. Karakterini bir kez daha kanıtlıyor. Bu yükseliş hikayesi azim ve inancın zaferini simgeliyor. Gebze'nin bloklarından global bir ikona uzanan yol bize şunu öğretiyor. İçindeki ateşi koru, engeller seni tanımlamasın. Peki ya sen kendi hayallerin için o ilk adımı atmaya ve inancını sonsuza dek taşımaya hazır mısın?